Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar çok eğlenceli bir oyun. Ben daha yeni başladım. Ee, şey, burada şey aslında benim tarafımdan değil, babamınkinden. Burada yeni başladım. Ee, arkadaşlar burada yüz, üç yüz yirmi yedi kupayım. Ve böyle savaşçılarım var. Hemen başlayacağım arkadaşlar. Ben Barley ile oynuyorum. Çünkü Barley çok iyi. Çok iyi savaşıyor. Aslında bazen bazenleri sevmiyorum Barley'i. Bazı, bazen güzel oynayamıyor. Aha. Allah. Ya arkadaşlar tek hesaplaşma ya. Şu an kimseye bulaşmak istemiyorum. <gasps> Üç tane burada var. Bu kutuları yiyelim değil mi arkadaşlar? Gelecekler arkadaşlar. Gider misin? Gider misiniz? Ne yapacağız arkadaşlar? Şuradan Bull'u öldürelim ilk. Bul nereye kaçıyorsun Bul? Gel buraya Bul. Nereye gidiyorsun Bul? Arkadaşlar Bul öyle bir kaçıyor ki. Bul. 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 Ya hep yanlış yere atıyorum her seferinde ben. Öleceğim, çok az kaldı arkadaşlar. Şuralarda bir yerde biri var. Ne dedim? Ya ikimiz kaldık. Ne kaçıyorsun, gelsene. Öf, bunun da bana bulaşması arkadaşlar. Hayır ya, robot kardeş gider misin? Ya git. Yahu git. Bak sen istiyorsun. <gasps> Oh, ona yakalandı. Daha çok güçlü, benden daha güçlü. Öldük ya. Arkadaşlar benden daha güçlü ya. Neyse sekiz kupa aldım. Güzel kupa bence. Arkadaşlar Barley'in bıyıklara bak. <laughs> Çok komik. Neyse. Şuradan.
Ee, o yeni şey oynayalım. Günler. Ya üf, şey altın mıydı ya? Hadi bir, bir video daha oynayalım arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. <laughs> Şimdi sizi gidi sizi. Bulaşmayın bana. Şuradan aradan hemen kutular. Üf, en şey bulaşmanızı istemiyorum ya. İstemiyorum. Gider misiniz? Bak Shelly kardeş. Ş- Shelly çok güzel arkadaş. Hii, öleceğim. Shelly çok iyi ya. Harbiden. Bakın arkadaşlar buraya gelince görünmez oluyorsunuz. Göremiyor kimse. Aa kutucuk. Öldürelim şu kutuyu. Bak Shelly. Ama yani. Kimi bu süper gücümle öldüreyim arkadaşlar? Uuu, Rosa git. Neyse. Öldük. Ölmedik. Bir bulaştım gidiyoruz arkadaşlar. Oh, dinlenelim. Ya gerçekten mi ya? Robot git. Oh, robotu gaza getirdim. Oh arkadaşlar. Shelly. Shelly'e bak. Anlaşalım mı? Anlaşabiliriz. Kazandık arkadaşlar. Vallahi kazandık. Oo, bir numarasın diye on kupa kazandık. Allah. Oh be, iki bir videoda. Ay bir tane daha oynamışız. Uuu, arkadaşlar ne kadar çok geldi. üç yüz kırk beş kupa olduk. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.